Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Erkan var. Erkan'la bakalım yıllar sonra Rust'ta <laughs> neler yapabileceğiz.
<laughs>
Doğu sunucuya girdik.
Neler yapamayacağız?
Neler yapamayacağız. Ev oynuyoruz. Doğu sunucudayız. Keke ben o zaman güzel bir yere bir ev kurmaya çalışayım. Hediye paketi buldum bu arada. Bunu kırıyor muyduk? E'ye mi basıp topluyorduk? Kırıyormuşuz. İnşallah bu hediye paketinden bir şey çıkar. Ne verdi? Orta boy hediye paketi. Aç abi. Oo, kartopu silahı. Aç abi. O kartopu silahı. Bunları da açayım. Bunu takarız. Bunları giyeriz. Şundan birkaç tane yapayım. Kartopu silahımız var abi. Kartopu silahı nasılmış? Reload atıyor şu an. Oy. elli mermi mi var? Nasıl yani? Oğlum bu güçlü bir şeydi diye hatırlıyorum ben lan. Aynen bu güçlü bir şey ha. Ey keke. Left four Dead mi oynuyordun ciddi ciddi?
Hmm, Left four Dead ya bir yükleyeyim dedim ama. Witcher oynadım. Witcher sarmadı. Sildim direkt.
Üçü mü?
üç.
Üçü nasıl sarmadı lan? Üçü bir de yenilediler.
Çok çok konuşuyorlar ya.
Ya kanka R P G oyun.
Ya o oyunda o da yani e, sarmadı beni.
Oyunda amaç zaten konuşmak.
Ben demek ki R P G sevmiyorum ama.
Ee, sen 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 nasıl sevmiyorsun lan Witcher'ı he?
Onun için sildim ben. Hı.
Amına
Ya bir hikaye olsa hikayeden gitsen sağıyla soyla çok konuşuyorsun ya. Onunla git konuş, onunla konuş.
Aynen anladım, bu arada ölüyorum.
Bir çiçek toplayacaksın. Çiçeğe şey yapıyorsun, konuş. Çiçekle konuşuyorsun ama.
Oğlum bu güçlü bir şeydi diye hatırlıyorum ben lan. Aynen bu güçlü bir şey ha. Aynen çiçekle konuşma görevini hatırlamadım ama bu arada öldürdüler beni. Kartopu silahı geldi. O dedim tamam mükemmel anasını satayım. Kartopu silahım var falan. Sevindim. Adam aynen adam geldi vurdu kafama geçti ya.
Yaramıyor bize. Hı.
Anlık küçük boy. Paketi açayım ya. Anam yere atma lan aç. Lan unutmuşum tuşlarını falan hep ha.
Hı. Bayağıdır girmiyorum lan ben.
Manyak.
Girmen gerekiyor.
Sabah koydu saat dokuzda Rust'a girmeye. Şu an saat kaç?
<laughs>
Saat on üç elli yedi. Halen giremedi. Ben balıkçılık yapmak istedim ya bir an Erkan. Balıkçılık kulübesinin evi, yanına da bir ev yapalım diyorum. Balıkçılıkla hayatımızı idame ettirelim. Niye milletle savaşıyoruz ki? Zaten ikimizin de kolu yok.
Oggi hanno fatto
Alttan açarız my life be like.
Hı.
Ua, ua, ua. Yaparız müziğimizi alttan. My life be like. Gideriz abi. Balığımızı tutarız diyorum ben. Sen ne diyorsun? Ben gidiyorum vallahi olta almaya. Ua, ua. Yem de alacağım galiba lan. Yem de lazım galiba. Yemesey miydim o mantarları? Mantara gelir mi balık lan? Gelmez değil mi? Bence gelmemeli.
Gelir oğlum gelir gelir.
Ben direkt olta alayım ya.
Aha. Hava online.
Dönüş. Baba online. Oy. Baba oltamı aldım.
Ben bunun grafiğini yükseltmişim lan.
Oltama ısırmasını bekle. Yem gerektirir. Yem olarak ne alabilirim?
Aha.
Hmm.
Sen neredesin?
Ben Balıkköy'deyim. Q yirmi iki.
Yem alabiliyoruz mu? Ha, alabiliyoruz. elli hurdaya bir tane, beş tane solucan veriyor. Oha, çok riskli. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Bakalım neyse. Deneyelim oltamızı atıp. Ee, şuradan atalım.
Adamı bir taşla öldürmeye çalışacağım. Ah. Eşek ya. Çıplak adamı öldürüyor. Sonra geliyor bir de üstüme bak.
Şş, tuttum mu lan?
Hayır.
Yok, tutamadım. Tutacağım ama. Ne balık verecek acaba? Ananı satayım, ucu koptu. elli hurda boşa gitti anlık. Kendi kendime mallık yaptım. Ananı. Kanka balık tutmayı bile beceremiyorum ya ben. Ne yapacağız benim bu durumu? Balığı fırlatacağım derken, oltayı fırlatacağım derken kendime fırlattım amına koyayım.
Harbi balıkçılık deneyeceğiz mi ya?
Ben deniyorum şu an. Yani neden bu sana kötü geldi ki? Bence balıkçılıkta para vardır. Millet gelip gidiyor oğlum buraya. Burada para olmasa gelirler mi bu kadar adam? Oğlum sen ne anlarsın? Geldi. Geldi mi? Gelmiş gelmiş, bir şey var bu. Var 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 var. Bu böyle taşaklı bir şey değil ama var. Ne bu? Sardalya. Bir tane. Hmm, yem oğlum bu.
Yem oğlum.
Gelmiş böyle pelerininle bir havalar. Sanki oranın komutanı. Komutan oğlum. Olabilir abi. Geri gel.
Selamünaleyküm.
Ya, Ali abi yanına gel.
Ses versene.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Tamam amına koyayım. Aha hemen tuttu bak. Ama minik bir şey var. Direkt gitti. İnsan kafatası. Erkan bunu çıkartabilir mi bir insan ya sudan?
Ne alaka ya?
Amına koyayım ben de anlamadım. Ne alaka ya? Oğlum bizden iyi balıkçı olur ha. Bak dur, rahat ol. Bana muşamba çıktı az önce ya. İnanılır gibi değil. Bu galiba bu balık boş bir balık. Çabuk geldi.
Nasıl çekeceğiz ya?
Hamsi. Ha, ne verecek acaba sana? Hadi bakalım. <laughs> Amına koyayım düştü.
Hamsi ne ya bunu?
Sen niye düştün?
Hava hamsi beni çekti ya.
<laughs> Allah hava kararıyor. Büyük balık gelir ha. Ha bak bu balık falan değil şu an. Yani balıkmış tamam. Benim kaç lira atıyorum kopuyor ha. Ringa. Ringa diye balık tuttum. Ringa, ringa, ringa. Ne çekiyorsun lan, ağır bir şey gibi. Erkan.
Lan zapt edemiyorum, aşağı düşeceğim, tut beni.
Oha büyük lan o bayağı.
Tut lan. Hamsi geldi ama.
<laughs> Ee, bana da sandalye geldi. <laughs> Kanka galiba açılmamız lazım tekneyle bundan büyük bir şeyler yakalamak için.
Hamsi böyle aşağı çekiyorsun.
Veririz. Oba, çok büyük bir şey bu. Aa!
Ha, bir hamsi gelecek şimdi.
Sardalya. <laughs> She knows. Evet, çalışan bir işçiyi görüyoruz şu an.
<laughs>
Bu işçi günde yedi saatini... Aha, bir insan var. Aha, adamı gördüm. Oku var.
Eyvah eyvah. Lan kafana yedin sanki. Ben yemedim.
Bana ben, <laughs> ben de sen de kanka.
<laughs>
Ben bunu öldürürüm bu arada. Öyle kolay değil baba bizi öldürmek. Geri zekalı. Yat. Oy, malzemeye bak, öldü tabi.
Öldü mü?
Heriften bir sürü de malzeme çıktı. Senin bıçağını aldım, adamı öldürdüm. Oğlum biz, biz öyle eski Rust oyuncularındanız ha. Biz öyle şey gelmez yani. Kolay değil yani. Yedim onu. Kanka bir K hurda şey bir K hurda diyorum. bir K taş, dört buçuk beş K taş var adamda ya. bir K odun.
Aa gel şurada kutu varmış. Kutuyu açalım. İyi burada burada.
Aha geldi hiç.
Geldi kaç ananı.
Beni öldüremez o, sen rahat ol. Ölecek ölecek.
Bana sıkıyor.
Sen niye önüne geçiyorsun adamın? Bir daha öleceksin, kaç kaç. Adamı göreyim ben bir dur, vuracağım onu. Öldü. Vallahi görmeden sıktım amına koyayım.
Öldü mü?
Aynen, kafa yemiş bir de.
Bandaj var mı ya? Bandaj lazım ölüyorum.
Onun okunu yayını bul. Bandajı basıyorum, al.
Canım yok.
Bandaj mı lazım? Tamam, al biraz daha.
Yok bandaj da bastım da canım yok.
<laughs> Nasıl yok lan amına. Bak burada birbirine ateş etme falan vardır ha keke. Yani ben sana vurabilirim, sen bana vurabilirsin falan filan. Dikkat et ona. Şurada mantar vardır. Gel gel şurada. Ormanda. Ormanı bir gezelim. Adam bizi herhalde kolay bir şey sandı ya. Geliyor falan. Garip. Sana yay yapabilirim bu arada ben. Yapayım mı?
Yerde ansızın bir adamdan.
Ne verdi? Bakayım.
Oğlum ya bir tane tüfek var ama şu tüfeği alayım ya.
Subaru Laut mi? İyi iyi work.
Ee,
Not bad, not bad.
birkaç odun falan falan bir şey ya.
İyi iyi iyi. Kanka E U'dayız. yüz elli kişilik sunucu. Ne bulduysan hep başına koy yani burada. Çünkü sen hem odunumuz hem taşımız fazla var. Ok da basarız, yay da basarız. Ben burada biraz odun kasayım, ev yapalım. Hı. Hı. Ateş. Bir tık odun koyayım da burada bir şeyler pişireyim ya. Ne dedin?
Koy.
Yakıt. Senin tavuklar bunlar. Aç.
Dur ben de şey yapayım da koyayım tavuğu.
Bunu artık olmuyor. Bak değiştirdiler sistemi, gördün mü?
Hmm,
Sistem güzel olmuş ya. Bence. Oy.
Ne çıktı? Kızak. Kızak.
Oo bu ne ya oğlum ya?
Kızak.
Ambalaj kağıdı ne ya?
Kızağımız var.
Al şunu.
Gel gel gel.
Al. Al şunu sen al.
Bu çok iyi, gel.
Şunu al.
Ne o? Yok ama. Ya siktir et onu ya. Gel gel.
Gel oğlum, almıyorsan ben alırım. Ha. Kim itecek?
Bunu çekecek bir şey var mı amına koyayım?
Dur ben iteyim sen bir. Dur beni bağlam. Oğlum bu karlı yerde itiliyordur amına. Alaydın keşke.
Ha zipline'dan gidelim mi zipline'dan?
Hı.
Bayağı götürür bu bizi işte. Yolumuzu kısaltırız hem. Ne diyorsun? Gel gel.
Gel yapık.
Ha, zipline'ı boşa mı koymuşlar oğlum? Ananın.
Zipline ne lan?
Gel oğlum gel. Kanka bas bu, bu tarafa.
Nereye gidiyoruz ağam? Şurada bir kutu. Bu ne? Aha.
Ne buldum?
Beleş bir şeyler buldum ama. Bir kat daha mı yukarı çıkıyoruz?
Geliyorum ben, gidiyorum zipline. Gidiyorum. E'ye basacaksın.
Neyle tutuyoruz? Basılı mı tutacağız?
Yok basacak.
Bu muydu ama?
Ananı sikim öldüm. Erkan atla oraya ölmeden. Öldüm deme.
Öldüm ama. Öldüm ama.
Sen de mi öldün? Ananı sikeyim, bu ne bak ya.
E atladım. Ne oldu?
Bu ne oğlum, bu zipline'dan çektiğimizde bizim güzel lootumuz vardı. Neyse yakın doğdum. Gidiyorum almaya. Saçmalığa bak.
Ne alaka bu ya?
Bilmiyorum.
E, atlamayacak mıydık? Sen atladın mı?
Yo ben atlamadım. Sana o yüzden atla dedim.
E ben atladım. Ben de atladım öldüm.
Ben sana o yüzden atla dedim. <laughs> Ben atlamadığım için öldüm sanıyordum ben de.
Tamam ben de atladığım için öldüm. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Ne bileyim ne oldu. <laughs> Kötü şeyler yaşandı. Bug herhalde. Bug'dır diye düşünüyorum.
Biz o kadar gittik oraya kadar mı gidebilmişiz ya?
Aynen. <laughs>
Hazır gidek ama.
Kullanılıyor. Ananı sikeyim. E'ye basınca kullanmıyor.
<laughs> Neye basınca?
E E E. Düştün mü? Aa ben düştüm.
Aşağı düştüm.
Ağaça, ağaca takıldım, düştüm öldüm. Düştüm mü?
<laughs>
Ağaç var, gelme. Fake'li.
Geldim ben de düşeceğim şimdi.
<laughs> Düşme, yavaşlat yavaşlat.
Nasıl yavaşlanıyor?
S'ye bas, ne bileyim abi. <laughs>
Ya hayır ya.
Düştü, yanıma düştün.
<laughs>
<laughs> Bir saattir kasmışızdır. <laughs> At pulu da atla gel. Niye böyle oldu ya keke?
E niye öyle oldu ya?
Ne bileyim niye?
Daha demin buradaydık.
Daha demin evdeydik. Adam böyle şeyler.
Oğlum
Ben en son bu Rust'ta video çektiğimde yine zipline'dan ölmüştüm ya. Yemin ediyorum, <laughs> hatırlıyor musun? Yine video çekmiştim.
yok ya.
Yine zipline'da ölmüştüm. Bu kim bu? Benim ya. Cesede bak reis. Reis-i Cumhur yatışı.
Aşağı mı düşmüşüm? Ben de aşağı düştüm galiba ya.
Ben aşağı düşme, düşmemişim bile ama. Aşağı bile düşememişim. Yapışmışım yere.
Ne zaman şu kaktüse kafa atmadan şunları toplayabileceğim ya.
<laughs> Öyle bir şey olmuyor ya. Böyle bir şey oyunda yok. Ben de öyleyim, hep vuruyorum. İyi malzemosumuz var da üstümüzde. Sanki bizi...
Ya Allah'ım ya. Biri gidiyor biri geliyor. Orospu çocukları.
Ula git ula ula ula. Ha, eşek ya kulağımın dibine atıyor anca.
<laughs> Çığlık at.
Eşşoğlu eşek.
Şakomeyini öldürecektim az daha. Seni okyayla mı kovalıyor adam? Gelin de onu bir yerle bir edeyim ya.
He.
Aha, Noel Baba'nın evini buldum lan.
Noel Baba çorabı buldum ben ama.
Girdim eve. Keke. Burada birilerini mi öldüreceğiz? Kurabiyeleri mi öldüreceğiz? Kurabiyeler niye bu kadar güçlü? Ağzıma sıçtı kurabiye. Ben bunu sonra seninle yaparız diye düşündüm.
Ula, Burak kalabalık ya keke. Bayağı bir kalabalık.
Biliyorum. Ben çıktım bu Noel Baba'nın evinden ya. Bir kurabiyeyi bir kurabiyeyi öldürmek için altı saat uğraştım zaten.
Çık çık ya o- onu sonra yaparız ya. O şu an gereksiz.
Canım azaldı. Peki buluşalım artık. Biraz arkana doğru baksana. Ben gelmek üzereyim sana. Sen de bana doğru gel.
Şey, şey kumaş mumaş kastım ya dur.
E on üçe mi kuralım? Bak işaretimi görüyor musun? İşaretimi görüyor musun haritada?
Görüyorum.
Oraya git. Ben de geliyorum oraya.
Dur görmüyorum o benim işaretimmiş şu an. Sen neredesin? Ben şu an e, he, yola doğru mu?
E on üçün ortasında işte.
Ha, ben de E on dörtteyim zaten. Ben sana doğru geleyim hatta.
Ya buluşalım, yan yana duralım ki. Burada genelde solo oyuncular var gibi duruyor.
Yani
Kaliteli ölmeyelim.
ben seni gördüm.
Ben de seni gördüm.
Açlığın var mı? Susuzluğun?
Yok şu an ikisi de yok.
Canın full mü?
Full değil canım. Adam bana iki tane mermi sıktı gelirken.
Bende de bir şey yok yani. Yürü.
<laughs> Gerizekalı, ben de bir şey atacağım diye bekliyorum ya. <laughs>
Yapamam.
Buraya yapayım ya bence. Uğraşmaya gerek yok keke.
Işık yakayım mı?
Yok yok.
Emin misin?
Yak oğlum, ne olacak ya? Görmüyor musun içini yoksa? Zaten kafamızın sığacağı bir ev yapıyoruz. Ne bunker yapıyoruz ne bir şey ama. Halen çok hızlı olmasa da hızlı yapıyorum bunları. Eskiden ne hızlı yapardım ama. Keke bir kapı mapı koy oraya. Buraya da ben koyayım.
Yok ya.
Demir kapı koyabiliyorum ha. Daha ne olsun. Demir kapı, anahtarlı kilit.
Ha?
Hava yardımın Noel Baba olarak aha kapının önüne düştü lan keke. Al onu al. Tek.
Kilidimiz de olsun. Aha adam geldi, kapıyı açtı. İçeride içeride lambayı aç, lambayı aç. Pompalım var, lambayı aç.
Vurdum vurdum. Dur lan.
Ben de vurdum. Amına koyayım.
Vurdum onu amına.
Pompa lavuk lambayı açsana oğlum, lavuk içeri girdi.
Direkt okey'e çektim vurdum ya.
Hello guys. Hello.
Kafana vururum meşaleyle. Bunu ben açamıyorum ama.
Ben şunları bir koyayım. Açamıyor mu? O zaman bekle yapayım.
Hmm, biraz zor pırt.
Dur normal kodlok yapalım o zaman. Ambalaj kağıdı ne işe yarıyor biliyor musun?
Bilmiyorum ki. Hediye paketi yapıp birine verelim.
Al. Sana hediye yaptım kanka.
Aman yarabbi bu neymiş, paketi aç. Oo, oh my god.
<laughs> Neyse dur. Yaparız bir şeyler ya. Şunları yala kanka. Bunlar iyi can veriyor. Sese bak.
Biri geldi kapının önüne galiba.
Bakalım. Yok oğlum ya. Ananı sikeyim. Aç kapıyı aç. Vaa, çok korktum. Çok korktum, çok korktum.
Ya biri gelmiş mi ama?
<laughs> Geldi.
Yok gel.
Geldi, geldi, geldi. O puşt geldi galiba.
İşte
Bakalım bir içeri dalacak mı mal gibi? O mallığı yapacak mı? Kanka tren vagonu gelmiş amına koyayım karşıda. Ne yapacağız? Dur bekle, şu adam yokken etrafta şey yapayım mı? Bir dakika dur. Şu kapıyı alayım. Kodlok nerede bizim? Bir tane daha kodlok yapmamış mıydım?
yakında bir zıplıyor gibi sanki, ne diyor?
Yok ya oğlum ya. Hayal görüyorsun ya. Kanka hep böylesin sen ya.
Hı?
<laughs> Adam varmış yok. Ya yok diyorsak yok kardeşim, adam mı adam. Adam ne gezer?
Çıkıp bir anda kafa yemem peki.
Yok oğlum, adam mı adam bulur mu ya? Dur bekle, şu malzeme nerede onu bulayım. Aç onu. Temel atayım.
La var la var.
Öldün mü?
Öldüm ama. <laughs> Düştüm düştüm.
Ha ben de düştüm. Kapıyı kapatabiliyorum Allah'tan dur. Allah az daha ölüyordum amına koyayım. Door campers. Tam nerede ev? Şurada mı? Neyse en son öldüğümüz yerde yazıyor zaten.
Sen öldün mü, evde misin?
Evde değilim işte, yatağım yoktu. Bana yatak at, evde yatağım var senin.
Hmm. dokuz saniye sonra kalkıyorum ben.
Öldüm de evin içinde öldüm ben. Sıkıntı yok. Kalk benim itemleri al.
Ya,
Dola şeye koy. Sandığa. Attı mı bana yatak? Boş boş geziyorsun mu hala?
boş boş geziyorum.
Atsana yatak oğlum. Ne bekliyor Allah Allah.
Oğlum bir şey mi var? İtem mi var amına koyayım?
İtem ne ya?
Belli. Bak sana da sana da tabanca buldum ama ben.
Metin iki mi oynuyorsun? Ya kanka kumaş bul, iki tane yatak at bana ya. Delireceğim.
Nereden bulayım kumaş?
Çıldıracağım ya.
Kumaş yok.
Çıldıracağım.
Kumaş yok oğlum, yok burada kumaş.
Oğlum ne demek yok ulan kumaş.
Dur. Toplam iki silah sekiz mermim var şu an. Bir gameplay yapıp yarı oto alabilir.
Ho ho ho. Merry Christmas. I, I, I give I give item for you. Come. Bunu yapmazsam olmaz ya bu arada. Bana sıkanlar da bunlar az önce. I have item for you.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu yanımızdaki ev çok sıkıntı bir ev ya.
Take it.
Allah öldür.
Nasıl öldün ya?
Oğlum kafama sıktılar ama.
Yanımızdaki ev çok sıkıntı bir ev derken çok gerçekçiymişsin. Hello. No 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 no. Friendly friendly. Friendly friendly. <laughs> Why are you running?
Yine mi öldürdü?
Öldürmedim de ölmek üzere.
Neyse ne ya.
Çık da bir kumaş ara sadece cıplak ya. Kapıyı kapat ama ha.
Nasıl lan? Kapı kapanıyor mu?
Hmm, açık bırakma oğlum mu kapıyı? İçeri girerler.
Oğlum içerisinde kalsınlar belki üşümüşlerdir.
Değil mi? Aynen. Yardım edeceğim kanka bu devirde. Yardım abi yardım. Şuradan bir taş bloğu al gelsene diyecekler sana sana.
<laughs>
<laughs> Hamdi ne yapıyorsun?
Amdin Bey.
O üç kişi dediklerim ev patlıyordur inşallah.
Oğlum trenin mire, tren miren havaya uçuyor, bir şeyler oluyor. Zıplıyor ama.
Hmm.
İngilizceyi almıyorum ki aşkım, niye böyle yapıyorsun? Kaktüs nasıl vuruyor bana ben anlamıyorum ya vallahi.
Круто, круто, круто.
Taşta toplamayalım istiyorlar galiba ya bunu.
Ha, Rus.
Русский. Ты русский?
No Ruski, no Ruski.
О, my friends.
Are you living in Ru- Russia?
Да.
Ah, okay.
Yes, yes.
Yes, okay. Goodbye.
Bye. Goodbye.
Bye. Neden amına? Da Ruski блядь.
Eh. Yo me cago en tu puta madre, gilipollas. Negra de mierda.
Why are you crying?
Eh, me ya, cabrón.
Miguel, Miguel, why are you crying, Miguel?
I have nothing, bro. I have nothing.
Miguel, I have nothing to Miguel.
I have nothing.
Why you fucking stay puta madre to me? Bu adamı neyle öldürebiliriz ki? Pompalı çekelim. Bu bizi kandırıyor ya. Biz de onu kandıralım. Şöyle kapıyı açalım. Bu araya girsin. Seni vurmaya kalksın. Sen burada dur. Şu köşe, sağ köşede dur. Eline ok yay çekme. Ok yay görürse cross koyar. Böyle eline hiçbir şey alma. Salak gibi dur, tamam mı? Heh, böyle dur. Sana gelince bana de ki Tugay gel de ben çıkıp vurayım pompalıyla.
<laughs>
Vallahi bak. Başka türlü bu malı öldüremeyiz. Hem silahını da alırız. You have to go outside and farm wood for me, brothers. Just go. Don't be F K. We are friends. You have to go outside. Canım bunun kapı.
Gel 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 vur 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 vur. <laughs> Eşek kafa. <laughs>
<laughs> De, bu kadardı bu. Enayi. Enayi. Geliyor geliyor.
Geliyor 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 kapat kapat kapat.
Gelsin gelsin.
Kapat.
Ah, arkadaşını da öldürdüm. Thanks for loot, losers. <laughs> Hepsini öldürdüm. Bakayım. İyi lan, hazmat falan aldık. İki tane şırınga pompalı aldık. otuz üç mermisi var pompalının. <laughs> İyi baitledik. <laughs> Ben biliyordum bunların geleceğini kapının önünde.
Hı.
<laughs> Salaklar ya. <laughs> Eşek kafalara.
O zaman ben bir kill çekiyorum kanka ya.
<laughs> Çek çek.
Canım çok az.
Rahatla.
Oy.
Ah, adam var, adam var. Evde adam var. Tut tut. Adam girdi, adam girdi. Eve adam girdi. Dur dur da.
Dur ben, ben müzikle akıllarını karıştıracağım dur. Hatta ben saksafon çalacağım dur.
Tam sen kapının önüne ben pustum. Sen şey yap.
La beni öldürmüştü. Piç direkt sıktı.
Öldüm abi.
Biliyorum ben bu piçi ya, direkt sıkıyor. Oo ne loot var la sende. Aa, açtı kapıyı, geliyor üstümüze.
Hmm.
Öldürdüm salağı. Yer otosunu aldım.
Harbi mi?
Hmm. Gelsene buraya. Bunun lootlarını aldım. Sen kendi lootlarını alırsın. Salak direkt üstüne koşuyor. Easy baba, bir sürü malzeme topladık ya.
Tabii.
Baksana. iki yüz tane kumaşımız var yani.
Şaka maka bayağı hurdamız falan da oldu ya.
Hmm. Hiç kasmıyoruz bir de yani. Kassak acaba neler olur?